FenBilMat Akademi'ye hoş geldiniz canlar. Ben Merve Turhan. Fen bilimleri ve matematik derslerini bundan sonra birlikte işleyeceğiz Allah nasip ederse. İlk dersimize başlayalım o zaman. Bugün doğru ve ters orantıyı işleyeceğiz canlar. Milli Eğitimle beraber gitmeyi planlıyorum. Önce kazanımları size aktarayım. Doğru orantı ile çokluk arasındaki ilişkiyi ifade eder. Birinci kazanımımız bu. Daha doğrusu dördüncü kazanımımız. Ben ilk sıraya yazdığım için birinci diyorum. Beşinci kazanımımız doğru orantılı iki çokluğa ait orantı sabitini belirler ve yorumlar. Altıncı kazanım gerçek hayat durumlarını inceleyerek iki çokluğun ters orantılı olup olmadığına karar verir. Doğru ve ters orantıyla ilgili problemleri çözer. Milli Eğitim'in kazanımları bunlar canlar. Şimdi biz doğru orantıyla hemen başlıyoruz. Doğru orantı neydi? İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantı, biri azalırken diğeri de azalıyorsa doğru orantı. Yani A sayısı artarken B sayısı da artıyorsa biz buna ne diyoruz? Doğru orantı. A sayısı azalırken B sayısı da azalıyorsa biz buna da doğru orantı diyoruz. Biz bunu 6. sınıfta nasıl görmüştük? A bölü B eşittir. Mesela örnek veriyorum 1 bölü 2. A'nın B'ye oranı 1 bölü 2'ye eşit diyor. Yani bize ne diyor? A eşittir 1'in katı, B eşittir 2'nin katı diyor. Hemen ikinci sayfamıza geçelim. İlk örnekle başlıyoruz. Diyor ki 5 kilogram çilek 30 lira olduğuna göre 1 kilogram çilek kaç liradır? Şimdi hemen buraya yazıyoruz. 5 kilogram çilek 30 TL ise 1 kilogram çilek ne kadardır? Şimdi bu bunun kaç katı canlar? 5 katı. O zaman bu da bunun 5 katı olması için buraya ne gelmesi lazım? Hemen sizlerden duyuyor gibiyim sanki. 6. Cevabımız 6. İkinci sorumuz hemen. 1 litre limonata yapmak için 4 su bardağı su. Şimdi hemen buraya yazıyoruz. Hiç yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Direkt yazın. 1 litre için gerekli olan. Bak şöyle yapıyorum.
4 su bardağı su, 1 su bardağı limon suyu, 1 limon suyu şöyle kısaltmış şekilde yazayım. 3 yemek kaşığı da şeker, 3 yemek kaşığı şeker. Diyor ki 3 litre limonata yapmak için diyor gereken malzemeler nelerdir? Aha da burada ne yapmış bu? 3 katına çıkmış. Biz de bunu 3 katına çıkarırsak kaç eder? 12 bardak su eder. Bunu da 3 katına çıkarttığımız zaman 3 su bardağı limon suyu eder. Bunu da 3 katına çıkarttığımız zaman 9 yemek kaşığı şeker eder. Yani bizim cevabımız ne? 3 litre için 12 bardak su, 3 litre limon suyu, 3 su bardağı limon suyu, 9 yemek kaşığı şeker. Evet, ilk video olduğu için ben de birazcık heyecanlandım canlar. Artık <laughs> kelime oyunlarına <laughs> takılmayın. <laughs> Pratik yol. Şimdi diyor ki A ve B sayıları sırasıyla 2 ve 3 ile doğru orantılıdır. Biz 6. sınıfta nasıl gördük? A bölü B eşittir. Hani 2 bölü 3 yazıyorduk. Şimdi burada diyoruz ki A 2'nin katı, B ise 3'ün katı. Hemen ilk sorumuza geçiyoruz. X ve Y sayıları 2 ve 5 ile orantılıdır diyor. O zaman X'in Y'ye oranı 2 bölü 5'miş. Diyor ki şuradaki ifadeyi bize diyor bul ve X ve Y'yi hangi sayılara eşit onları bul diyor. Şimdi diyoruz ki X eşittir 2'nin katı, Y eşittir 5'in katı. Hemen burada yerine yazıyoruz. 5 çarpı 2'nin katı artı 3 çarpı 5'in katı eşittir 100. Kaç etti? 10K artı 15K eşittir 100. Burası ne etti? 25K eşittir 100. K'mız buradan ne geldi? 4. Bize neyi soruyor? X ve Y. Biz X'e ne demiştik? 2K. X eşittir 2 çarpı K'yı ne bulduk? 4. Yani X'imiz kaçmış? 8. Y eşittir 5K demiştik. 5 çarpı K'mız kaçtı? 4. Y'mizi de ne bulduk? 20. Nasıl? Kolay mı? Zor mu? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar sizleri. Şimdi bir diğer örneğimize geçelim. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı 5 bölü 6'dır diyor. Bu sınıfta 36 kız öğrenci olduğuna göre. Şimdi biz erkeklere E, Kızlara da K diyelim. Diyor ki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı. E bölü K diyelim. 5 bölü 6. Biz buna ne diyecektik? 5K bölü 6K. Hangisinin sayısını vermiş bize? Kız öğrenci sayısı 36 diyor. Kız öğrenciye biz ne demiştik? 6K. 6K eşittir 36 diyoruz. K'mız buradan ne geliyor? 6 geliyor. Erkek öğrenci sayısına biz kaç demiştik? Hemen bakıyorum. 5K demiştik. 5K. K'yı ne bulduk? 6. O zaman erkek öğrenci sayısı da kaç olmuş oluyor? Şöyle yapayım. 30 olmuş oluyor. Evet. Doğru orantı problemlerini gördüğünüz zaman hemen netleyeyim. Evet. Önce ne yapıyoruz? Benzer çoklukları alt alta yazıyoruz. Daha sonra çapraz olanları birbiriyle çarpıp ve birbirine eşitliyoruz. Üçüncü öncülümüz ise verilmeyen çokluğu buluyoruz. Şimdi hemen bir soru. Sizlere de bir örnek vereyim. Siz ne kadar çok çalışırsanız başarınız da o kadar yüksek olur. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Neden? Çünkü ne kadar çok çalıştığınız zaman başarınız da artıyor. Yani burada bir doğru orantı var. O yüzden hemen ilk sorumuza gelelim. 3 saatte 90 soru çözersen 6 saatte kaç soru çözersin? Hemen böyle bir altına çizgiyi çiziyoruz. Ben size şimdi iki yol göstereceğim. Birinci yol 6. sınıfta gördüğümüz gibi. Şimdi diyoruz ki 3 saatte 90 soru çözersek diyoruz. 1 saatte ne kadar soru çözeriz? 3 katı. Bu da bunun 3 katı olduğu için burası kaç oluyor? Evet. Duyamıyorum. 30. 6 saatte 6 katı. Bunun da 6 katı 180. Ama şimdi biz bunu küçük rakamlarla daha kolay yapıyoruz. Ama burada daha büyük bir rakam çıktığı zaman da bu göstereceğim yöntem daha şey oluyor. Şimdi ne demiştik biz bunları? Benzer çoklukları yazıyoruz. Saatleri yazıyoruz. Soru çözersem, soru çözersem. Alt alta yazdık mı? Yazdık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Birbiriyle çarpıyoruz ve birbirine eşitliyoruz. 3 çarpı x eşittir 6 çarpı 90. Şimdi şu 3'ü sadeleştirdiğimiz zaman burası kaç kalır? 2 kalır. X eşittir ne? 180. Yani 180 soru çözebiliyormuş.
Evet, sizler de 180 soru çözebiliyor musunuz arkadaşlar? Günlük olarak. Bu yöntemi de 6. sınıfta görmüştük zaten. Direkt 3 saatte 90 ise saatte ne kadar soru çözüyor onu buluyoruz. Daha sonra da 6 saatte istediği için 6 saate göre de uyarlama yapıyoruz. 180 olarak burada da bulmuş oluyoruz. Ay, evet, ilk video, ilk heyecan. Ben de sizler gibi çok heyecanlandım. O yüzden bu konuyu burada bitirelim. Tahta aldığım zaman daha da ayrıntılı bir biçimde anlatacağım sizlere arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.